Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün iki renkli olarak çalışılan tığ ile yapılan bir bebek battaniyesi göstermek istiyorum. Ben gri ve pembe tonlarını çalışmayı çok seviyorum. Bu yüzden bu iki rengi tercih ettim. Ama erkek çocuklarında isterseniz gri içerisine bebek mavisi kullanabilirsiniz. Ya da renklerini kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Orta göbek kısmından başlanılarak kare olarak devam eden bir model. Ee, hemen şimdi ben örgüme başlıyorum. Bir numaralı bir nokta doksan milimlik tığ kullanıyorum. Orta kalınlıkta inceye yakın iki adet de bebe ipim var elimde olan. Bunlarla hemen modelimi anlatmak istiyorum. Ben devamını şu anda öremeyeceğim. Sadece model anlatımı yapıyorum. Hemen başlangıç için zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Başlangıç noktasına batıyorum. Bu şekilde kapatarak bir tane halka oluşturuyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Ben buralarda zincir çekmiyorum. Ortası dolgu ile başlanıyor. Başını doluyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Başını doluyorum. Bir ilmek daha çıkartıyorum. Çıkarttığım ilmeklerin hepsini bir defada topluyorum. Arada üç tane zincir çekiyorum. Tekrar başını doluyorum. Bir tane başını doluyorum. İkinci ilmek başını doluyorum. Üçüncü ilmeğimi çıkartıyorum. Burada ilmeklerin hepsini bir defada kapatıyoruz. Zincir ile kalan ilmeğimizi de bir defada kapatıyoruz. Tekrar arada üç tane zincirim var. Burası ilk modelimiz için başlangıç kısmımız. Bu şekilde dört adet e, bu dolgulardan hazırlamamız lazım. Kare olacağı için. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Burası bir model, burası iki model. Bu şekilde dört modele göre yapmamız gerekiyor. Bunun için iki, dört, altı, sekiz tane dolgumuz olması gerekiyor. Bu şekilde yuvarlağımızı tamamladık. Bunun için bakın şu şekilde tekrar göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane. Halkanın içerisine aralara üçer tane zincir çekerek sekiz tane dolgumuzu yapıyoruz. Son olarak üç tane zincirimi çektim. Başlangıç noktasındaki ilk dolgunun hemen ara boşluğuna batıyorum. Buradan gri ipime geçiş yapıyorum. Gri ipimi alıyorum ve son zincirim ile birlikte ikisini kapatıyorum. Buraya bir tane sıkı iğne yaparak ipimi sabitliyorum. Bu şekilde ilk halkamızı tamamladık. Hemen üzerine geçiyoruz. Başını doladım. Bir sonraki boşluğa giriyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Bu ikili trabzanları çok sıkı bir şekilde sıkı sıkıya örmeyin. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ikili trabzan yaptık. Bir sonraki boşluğa giriyorum. Sık iğne ile burayı ilmeğimi kapatarak ilk yaprağımı oluşturuyorum. Başını doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Aynı şekilde dokuz adet ikili trabzan yapıyorum. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Aynı şekilde dokuz adet ikili trabzanımızı yaptık. Bir sonraki boşluğa giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Bir boşluğa dokuz tane trabzan yapıyoruz. İkinci boşluğa sık iğne ile kapatıyoruz. Hemen başını doluyorum. Bir sonraki boşluğa girerek aynı şekilde dokuz adet trabzan dolduruyorum. dokuz adet trabzanımı doldurdum. Kenar danteli istemeyen bir örnek. Çok şık duruyor. Kenar danteline gerek olmayan gayet güzel ve kolay bir örnek. Bir sonraki deliğe batarak sık iğne ile kapattım. Son yuvaya batıyorum ve aynı şekilde dokuz adet trabzan buraya da dolduruyorum. dokuz adet trabzanımı tamamladım. Hemen bir sonraki boşluğa, yani ilk başladığımız kısma batıyoruz. Şu şekilde içine batarak kapatırsak daha muntazam olacaktır. Kapatma kısımlarını bu şekilde kapatırsanız daha muntazam olacaktır. Başlangıcımız bu şekilde yuvarlak motifi kareye çevirerek oluyor. İp ilerletmenizde hiçbir sorun yok. Çok e, muntazam, hiç ipi görünmeyen bir örnek. Şimdi burada şu şekilde pembe ipime geçiş yapıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Başını doluyorum. Şu ikisini birleşim yerine batıyorum. İkinciyi çekiyorum. Başını doluyorum. Üçüncüyü çekiyorum. Hepsini bir defada kapatıyorum. Ve üç tane zincir çekiyorum. Hemen buraya tekrar bir, iki, üç tane çekerek dolgumu yapıyorum. İki defa da kapatıyorum. Burası ilk başlangıç olduğu için buralarda köşe oluşturmamız lazım. Bu yüzden ilk birinci e, yuvarlağı oluşturduktan sonra ikinci pembe e, dolgulu sıramızda buraya üçer tane dolgu yaparak devam etmemiz gerekiyor.
Böylece artışlarını sağlayabilelim. Aynı şekilde üç defa da oluşturduğumuz dolgumuzu kapatıyoruz. Bu şekilde üç tane dolgu oluşturduk. Aralarda üçer zincir çektik. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz. Burada dokuz tane çekmiş olduğumuz trabzanların bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanına arka taraftan şekilde ara boşluğuna girerek sık iğne ile kapatıyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz. Başını doluyoruz. Bir sonraki birleşim yerine batarak aynı şekilde üç defa da çektiğimiz dolgumuzu yapıyoruz. Arada üç tane zincirimiz var. Tekrar aynı şekilde dolgumuzu yapıyoruz. Baştan itibaren tamamını göstermem gerekiyor, belirli bir düzene girene kadar. Bu yüzden video uzun sürebilir. Ama hiç ip arada ilerletirken görünmeyen, oldukça şık duran ve yapması da çok kolay, kenar danteli istemeyen bir örnek. Aynı şekilde üç tane dolgumuzu oluşturduk. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanın ara boşluğundan bu şekilde girerek sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum ve bir sonraki dol, trabzanlı yerlerin birleşim kısmına batarak dolgulu bölümlerimi oluşturmaya devam ediyorum. Bu şekilde trabzanlı bölümlerimizin tam birleşim yerlerine gelecek şekilde dört adet köşemizi oluşturduk. Her köşede üç tane dolgumuz var. Aralarda üçer zincir çekerek son üç zincirimizi çekerek trabzanımızın arka boşluğundan battık. Burasının birleşim yerini kapatırken bir tane zincir, pardon, başını doluyoruz, hiç zincir çekmiyoruz. Hemen şuraya ilk dolgumuzun ara boşluğuna giriyoruz. bir, iki kere de kapatıyoruz. Son kalan iki ilmeğimizi şöyle gri ipimizi buradan getirerek içerisinden geçirerek kapatıyoruz. Bunu buraya gri ipimizi sabitlemek için şu şekilde tam ortadaki kalan ilmeğimizi gösteriyorum. Buradan geçiyoruz. Buraya bir tane sık iğne yaparak örgümüzün tam trabzanların orta kısmına gri ipimizi geçirmiş oluyoruz. Hemen şimdi burada başını doladım. İlk boşluğuma giriyorum. Bundan sonraki sıralarda zaten düzene girecek. Sonra örgümüz aynı şekilde devam edecek. Ama şu anda artış yerlerini, kare desenini oturtmamız gerekiyor. Buraya dokuz adet trabzan doldurmamız lazım.
iki, dört, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu trabzanlı bölümler dokuz tane olarak devam edecek. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen bir sonraki boşluğa geçiyorum. Buraya da aynı şekilde dokuz adet trabzan dolduruyorum. Burası köşenin artma, model artma kısımları. Bu sıradan sonra dediğim gibi düzene girecek. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve sonuncu olarak dokuz. Bu şekilde köşe bölümünü oluşturduk. İlk bölüme dokuz adet trabzan, arada bir tane zincir çekiyoruz. İkinci bölüme de dokuz adet trabzan. Sonra burada dokuz tane trabzanımız vardı. Onun tam ortadaki trabzanına şu şekilde tepe kısmına girerek sık iğne ile bağlıyoruz. Başını doluyorum. Bir sonraki köşeye geçiyorum. Aynı şekilde dokuz adet trabzan doldurmamız lazım. Biraz hızlanmak istiyorum. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bir tane arada zincirim var. Başını doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. İkinci boşluğa da dokuz adet trabzanımı yaptım. Köşelerim ortaya çıktı. Sonra aynı şekilde ortadaki trabzanın tepesine sık iğne ile bağlıyorum. Başını doluyorum ve bir sonraki boşluğa geçerek üçüncü köşemi tamamlıyorum. Aynı şekilde dört köşeyi de tamamladım. Hemen bitiriyorum. Başlangıç noktasına batıyorum. Buradan aldığım ilmeğimi hemen pembe ipime geçiyorum. Pembe ipimle kapatıyorum. Bundan sonrasında artık artacak yerlerimizi belirledik. Bundan sonra aynen devam edecek. Hemen ilmeğimi uzattım. Başını doladım. İkinciyi aldım. Başını doladım. Üçüncü ilmeğimi çıkartıyorum. Hepsini bir defada kapattım ve üç tane zincir çektim. Aynı yuvaya batıyorum ve üç tane daha çekerek buraya dolgum yapıyorum.
Buralarda aralarda bundan sonra artık dolgulu kısımlar iki tane devam edecek. Sadece köşe kısımlarda üç tane devam ederek bu köşenin dönmesini sağlamamız gerekiyor. Onun dışında bundan sonrasında iki tane dolgu ile devam ediyoruz. üç tane zincir çektim. İlk dokuz tane trabzanımızın bir, iki, üç, dört, beşincisine arka tarafından ara boşluğundan giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. İki trabzanımın birleştiği bir zincirli olan bölüme tekrar üç adet dolgu yapmam lazım. Köşe kısımlar üç adet olarak devam edecek. Tekrar aynı boşluğa giriyorum. iki, üç defa da çektim. Dolgumu kapatıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Ara bölümler iki dolgu ile, köşe bölümler üç dolgu ile artış sağlanarak devam edecek. Tekrar üç zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzana arka boşluğundan giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar üç zincir çekerek aradaki bölüme iki adet dolgumu yapıyorum. Bundan sonra sadece köşe bölümlerde üç adet dolgu yapmamız lazım artış sağlamak için. Sonrasında aralarda kalan bölümlerde iki adet dolgu ile devam etmemiz gerekiyor. üç zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanı arka tarafından bağlıyorum. Tekrar üç zincir çekerek köşe bölüme üç adet dolgumu yaparak devam ediyorum. Bu şekilde sıramızı tamamladık. Köşelerde üçer tane, orta bölümlerde ikişer tane olmak üzere sıra boyu devam ettik. Son bitiş kısmında başını doluyorum. Tekrar bir sonraki boşluğa giriyorum. bir, iki, üçüncüyü kapatmıyorum. Burada renk değiştiriyorum. Gri ipimle kapatıyorum ve öndeki trabzanın içerisine girerek sık iğne örerek buraya geçmiş oluyorum. Hemen başını doluyorum. Pembe bölümdeki boşluğa girerek dokuz adet buraya trabzan yapıyorum. Sıra geçişleri umarım anlaşılmıştır.
iki, dört, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bir sonraki dokuz adet trabzanımızın tam ortasına, tepe kısmına batıyoruz. Sık iğne ile kapatıyoruz. Başını doluyorum. Bir sonraki boşluğa dokuz adet trabzan yapıyorum. Burası köşe dönemeç kısmını oluşturan bölüm. İlk boşluğa dokuz adet trabzan oluşturdum. Arada bir tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Bir sonraki boşluğa giriyorum. dokuz adet de buraya trabzan dolduruyorum. dokuz adet trabzanımı doldurdum. Köşe bölümler bitene kadar örgü bu şekilde devam edecek. Aşağıdaki bakın bir önceki dokuz trabzanımızın tam ortasına batıyoruz. Sık iğne ile buraya sabitliyoruz. Başını doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum ve buraya dokuz adet trabzan doldurarak aynı şekilde sıra boyunca devam ediyorum. Şu şekilde göstereyim size bakın. Burası ortadaki küçük kare motifimiz. Bundan sonrasında her pembe dolgunun içerisine dokuz adet trabzan dolduruyoruz. Her dokuz adet trabzanın birleşim yerine de ikili dolgu yaparak devam ediyoruz. Köşe bölümlerimiz şu şekilde üç adet dolgu içerisine dokuz adet trabzan olacak şekilde bitene kadar örgümüz devam edecek. Ara bölümlerde ise dolgulu bölümlerimiz ikişer tane olarak devam ederken içerisine her defasında dokuz adet trabzan doldurmamız gerekiyor. Herhangi bir kenar danteli istemiyor. Kendiliğinden oymalı kenar danteli görünümüne sahip oldukça şık bir örnek. Burası da örgümüzün arka yüzü. Bebek battaniyesi için bir köşeden diğer köşeye kadar bir metre olması gerekiyor. Zaten kare bir model olduğu için bir köşesi bir metre olunca diğer köşesi de aynı şekilde bir metre olacaktır. Kenar danteli istemeyen oldukça şık, sıcacık bir battaniye modeli çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.